But if you need me, let me know.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle en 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 iyi TikTok videoları çekiyoruz arkadaşlar. Bu bölüm boş oluyor. Aynı arkadaşlar. 5. bölümdeyiz. Arkadaşlar, ben niye bu kadar video atmıyordum? Nerede 4 günden beri video atmıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar 2 gün yurtta yatılı kaldığım için. Hani arkadaşlar eve giderken de hani 2,5 gün oluyor, biliyor musun? Yarım gün geçirdim bu evde. Yani eve gelesiye kadar 3. gün geldim bu eve. Saat 3 gibi 4 gibi geldim. Yani ben de dedim daha video çekeceğim de montaj yapacağım da. Oho, çok zor iş. Bir de var bilgisayar telefonda hiç bakmadım dedim. Hani o gün telefonu bilgisayara baktım. Ondan sonra dördüncü gün arkadaşlar. Dördüncü gün dedim ki bugünlük de hani kendimi evde geçireyim dedim. Evde geçireyim dedim. Dördüncü günden sonra video atarım dedim. Ben tam öyle yapayım dedim. Ve dördüncü gün bitti arkadaşlar. Beşinci gündeyim. Ve arkadaşlar çok tesadüf bir şey var. Beşinci gündeyim ve beşinci TikTok videosu. Ne kadar şey değil mi? Sandınız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce arkadaşlar hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, videoya like atmayı, yorumlara abone bir şey yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk videomuzda küfür etmek zeka gösterisi midir?
Sen küfür ediyor musun? Bilimsel çalışmalara göre küfür bir zeka göstergesi sayılabilir.
Hassiktir. O zaman bizim Feyzullah Einstein çıktı. İşe bak sen amına koyayım.
İkinci videomuzda bilmeceyi kim daha iyi bilecek?
Sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar, onu gören korkar, la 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 lay lay lay. Başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibidir, kökü orman gibidir, la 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 lay lay lay.
Üçüncü videomuzda bu hayatta en çok gülmemi isteyen fotoğrafçıydı.
さあ、掃除の時間だ。
Dördüncü videomuzda kalbi farklı şey sananlara bakın ne oluyor.
Çocuklar, bu ne? Bence de göt. Ne diyorsun evladım? Müdürü çağırıyorum. Hanginiz öğretmenle dalga geçti? Ben geçmedim. Ben de geçmedim.
Beşinci videomuzda ne kadar iyi gülebilirsen gül ama bundan daha iyi gülemezsin.
6. videoda gece 3'te bağırırsan ne mi olur?
Babanız ağzınıza sıçar.
7. videomuzda insanları ne kadar korkutabilirim görelim.
Yapma abi yapma. Abi yapma abi yapma abi yapma. Abi yapma abi yapma abi yapma.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilsen abone olmayı. Arkadaşlar bu sefer abidik gubidik yorumlara yazın demeyeceğim. Arkadaşlar seri 5'i beğendiyseniz seri 6 yazmayı unutmayın. Ben de anlarım beğendiğinizi ve 6'sını çekerim. Arkadaşlar o zaman benden bu kadar. Pay pay.